Burada ne arıyorsun?
Seni öldürmeyi planlıyorlar. Enrique ile Roberto konuşurken duydum. İşini bitirdiğin zaman kafana bir mermi sıkacaklar.
Doğru duyduğundan emin misin?
Eminim. Eminim.
Veron'un adamları dışarıda. Gidip ne istediklerine bakacağım. Siz burada kalın, tamam mı?
Burada olduğumu bilmiyorlar.
Öyleyse neden buradalar?
Belki de tahmin ediyorlardır.
Sen onları oyala. Hadi iki dakika oyala.
Ona dikkat et. Ona dikkat et. Aradığınız şeyi buldunuz mu? Hey dostum. Çocuklar. Aa, araba için bana hala kızgınsınız değil mi? Aa, lütfen bu kadar somurtma.
Brian, artık iyi bir polis olmayı unut. İşini yapmaya kalkarsan seni öldürürler. Uzak durmalısın.
Veron bizi gözetlemeniz için para mı ödüyor? Çünkü iyi bir ücret alsaydım Veron'un burnunun dibinden bile ayrılmazdım beyler.
Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Ayrıca size ne kadar veriyor? Çünkü beyler sizi ne zaman görsem ipek gömleklerinizle Miami modasını yansıtıyorsunuz. Ayrıca sizi kulüpte de gördüm. Kaslı vücudunuzu sergiliyordunuz. Kızlar çok sever ha? <laughs> Anlıyorsunuz değil mi?
Buna izin verme Brian. Buna izin verme.
Dikkatli ol.
Kız nerede?
Kim?
Sen içeri bak.
İçeri giremezsin.
Çekil yoksa seni gebertirim. Çekil. Hey hey, nereye gidiyorsun? Olduğun yerde kal dostum. Bunu aklına bile getirme.
Gidelim.
Olduğun yerde kal. Nereye gittiğini sanıyorsun sen ha?
Hayır.
Hey buraya bak. Silahı yere indir. Ateş et dostum, hadi ateş et. Silahını hemen at yoksa onu vururum. Silahını indir yoksa o ölür. Dostun ölür.
Hadi ateş et.
At silahını.
Ateş et.
At silahını. Onu öldüreceğim. Yoksa dostun ölür. At silahını.
Hadi ateş et. Ateş et diyorum sana.
Şu lanet silahı at artık. At silahını at.
Tamam.
Hadi.
Yeter. Kes, kes sesini.
Ama Veron.
Artık bitti hadi. Bitti dedim, gidelim. Silahları alın hadi gidelim. Gidelim.
Onlarla bu kadar iyi geçinmenize sevindim. Çünkü yarın Roberto ve Enrique sizinle birlikte gelecek. Sorun çıkmadığından emin olmak için. Sonra görüşürüz.
Onun burada ne işi vardı ha?
Bu sabah neredeydin canım?
Birkaç arkadaşımla kahvaltı yaptım.
Ne arkadaşı?
Hı. Arkadaşlarım var Carter.
Tamam. Sonra görüşürüz.